Merhaba değerli Köy TV izleyicileri, ben Ekobor Teknik Müdürü Onur Avcı. Bugün Menemen'deyiz. Değerli üreticilerimizden Mustafa Bayhan'la birlikteyiz. Onun arazilerini ziyarete geldik ve bu programımızda o Ekobor ailesiyle nasıl tanıştı, bizlere nasıl ulaştı ve denemeleri nasıl oldu sizlere bunları aktaracağız. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyalım, üreticilerimiz sizleri tanısın. Daha sonra da Ekobor'la nasıl tanıştık bunu aktaralım.
Ben Mustafa Bayhan, Menemen Kesik pamuk ve buğday üreticisiyiz. Ayrıyetten zeytin, ceviz, badem ve çeşitli hobi olarak diktiğimiz ağaçlar var. Yani ondan ben Köy TV'de çok seyrettim reklamınızı ki yaprak gübresine inanmayan biriyim. Onu da söyleyeyim <laughs> Onur Bey. Çünkü çok çeşitli yaprak gübresi kullandık. Doğru düzgün hiçbirinden bir randıman sağlayamadık. Yani dedikleri kadar hiçbirisi çıkmadı. Ondan sonra atayım mı atmayayım mı diye buğdayda zayıf bir parçam vardı. Ondan sonra telefon ettim Ceren Hanım'la mutabık kaldık. O illa attı, zayıf yer attı, kuvvetli yer etti, başka bir yaprak gübresi kullandı ki onun dediğini yaptım. Yani bir 30 dönüm buğday tarlasında denedim. Hatta bir 15 dönüm o parça. Biz Tesviye yaptık ki o kuvvetli yer aşağıda, o kuvvetli yerin buğdayı hakikaten çok güzeldi yani. Ben zayıf yere attım. Yarısına da başka bir yaprak gübresi attım ki gözle görülür bir fark gördüğüm için ondan sonra Ceren Hanım'ı aradım. Ben dedim pamuklara kullanacağım. Bu 35 dekar olan yere toprak altı 750 gram kullandım.
Aslında burada izleyicilerimize bunu da aktarmış olalım. Yeri gelmişken önce buğdayda deneyip farkını gördükten sonra her zaman dediğimiz aslında taban gübresi olarak da Ekobor'u kullanabiliriz ifadesini burada Mustafa Bey birebir uyguladı pamuk tarlasında.
Bu yer benim yıllardan beri mantar vardı yani. Bilakis ondan kullandım. Hatta gelirken arkadaşı bir 35 dönüm yeri, hatta bugün bozma taraftarıyım diye size gösterdim de aynı her sene benim bu yerde olan bir şeydi. Bu sene hemen hemen yani binde bir desem yeri var, hiç kuruma yapmadı desem yeri var. Yani yapmadı.
Biz yayın öncesi Mustafa Bey'le konuştuğumuzda en az 8 dönüm, 7-8 dönüm.
Her sene 7-8 dönüm, her sene 7-8 dönüm rahat boşluk oluyordu bir yerde yani. Bu sene hiç olmadı. Hatta bugün de bir 20 kilo Ceren Hanım'a söyledim, sipariş ettim. Gelecek hafta bu yerleri üstten 3 uygulama yapacağım artık. Yani gözle görülür bir fark gördüğüm için 3 uygulama yapacağım. Kullanacağız yani.
Burada aslında dediğimiz gibi borun mantariyel hastalıklara karşı bir etkisi var. Dezenfekte edici etkisi var. Topraktaki mantarla mücadelede de üreticimiz faydasını görmüş. Özellikle kök hastalıklarında tabana yapılan uygulamalar böyle olumlu neticeler veriyor ve tabii ki pamukların şu anki 4 yaprak dönemine, yani gerçek yaprak dönemine geldiğini de görüyoruz. Artık üstten uygulama dönemi de yaklaşmış durumda. Üreticimiz de taban gübresi olarak gördüğü faydanın neticesinde zaten üst gübrelemeleri de düzenli olarak yapacak.
Evet. Üst uygulama zaten 3 sefer düşünüyorum 15 gün aralı. Ki ben buna biraz baştan da geçtik ona. Kendimde ceviz ve badem ağaçları var ki doğru düzgün ne ceviz yapıyordu ne badem yapıyordu. Bugün ziraat mühendisi bir arkadaşımız var. Onunla gittik. Şaşırdı yani. Abi dedi, bu cevizle bademler ne olmuş dedi. Ben hatta bu ağaçları kesem diyordum. Yani pek ne ceviz yiyorduk ne badem <laughs> yiyebiliyoruz yani. Çünkü çok az tutuyor. Yani yanında incir ağaçları var, şeyler var. İncir dikem diyordum yani. Ona gördükten sonra yani artık iyice Emin oldum yani çok faydalı bir şey olduğuna.
Burada aslında kendi kendini ürün kanıtlamaya devam etmiş. Çünkü bu cümleyi üreticilerimizden sıklıkla duyuyoruz. Kapımın önünde yıllardır meyve vermeyen ağaç vardı, kurumaya yüz tutmuş ağaçlarımız vardı. Biz Ekobor uyguladık ve canlandığını gördük. Bu yıl ilk kez meyve alıyoruz. Kaç yıldır meyve alamadığımız yerde meyve almaya başladık, sürgün görmeye başladık. Hatta gelecek yılın sürgünleri bile şimdiden kendini belli etmeye başladı diye olumlu dönüşler alıyoruz. Burada da Mustafa Bey'in zaten sadece buğdayda değil, meyve ağaçlarında da kapısının önündeki meyve bahçesinde de uygulamaların olumlu sonuçlarını gördük.
Zeytin hemen hemen 300 ağaca yakın zeytin ağaçlarım var. Onları da iki uygulama yaptım. Onlardan da çok memnunum yani. Hatta çiçekten çıktıktan sonra onları da yeniden bir uygulama yapacağım yani.
Burada aslında dozaj ve dönem önemli diyoruz her zaman. Siz bunlara da dikkat etmişsiniz.
Sizin arkadaşlarla devamlı mutabık halindeyiz yani. Devamlı telefonlaşıyoruz. Onlar zaten aydınlatıyor. Yani ne zaman kullanacağımıza ağacın durumuna, pamuğun durumuna, buğdayın durumuna açıklama yapıyorlar yani. Gayet de güzel açıklamalar yapıyorlar yani.
Tabii şimdi uygulama dönemlerini ve miktarlarını biz üreticilerimize aktarıyoruz. Dilerseniz buğdaya neler yaptığımızı tekrar dönün. İzleyicilerimize tekrar tekrar hatırlatalım. Buğdayda sıkıntılı bir bölge varmış. Orayı ikiye bölüp bir kısmına Ekobor, bir kısmına da farklı bir ürün uygulamışlar.
İsim vermeyelim.
Ama normalde büyük kısımda eski uygulamaları yapıyorduk ve o kısım zaten normalde çok güzel verim veren bir bölge.
Şimdi o yarısına Ekobor kullanıp da yarısına başka kullandığım o yaprak gübresi bizim burada çok kullanılan bir yaprak gübresi. Hele pamukta da buğdayda da kullanılıyor. Ama arasında yani bir deyim vardı, dağlar kadar fark var. İnanın dağlar kadar fark vardı. Yani ben bu işin yani reklamını da, yani reklamcı da değilim, reklamını da yapmıyorum.
Evet,
Yani ben sizden bir beklentim de yok ama bu gözle görülür bir fark olduktan sonra kendim emin oldum yani. Yani bundan sonra ben bundan başka bir yaprak gübresi kullanmam yani.
Çok güzel. Aslında hani sıkıntılı bölgenin zaten çok iyi verim veren bölgeye yaklaştığı demek bile bizler için güzel bir kanıt oldu. Zaten buradaki pamuğun da takibini yapacağız. Taban gübresiyle başladık. Taban gübresinden sonra üst gübrelemeler neticesinde ne gibi gelişmeler oldu? Mustafa Bey zaten bize fotoğraflarını, gerekirse videolarını da atacak. Beraber takip edeceğiz. Ofisteki arkadaşlarımızla da sürekli irtibat halinde. Aslında yeri gelmişken hani bunu da hatırlatmasını yapalım. Sosyal medya hesaplarımızdan, telefon numaralarımızdan bizlere çok rahat ulaşabilirsiniz. O an işte şu an olduğu gibi çekimde olabiliriz.
Herhangi bir toplantıda olabiliriz ama bunun hemen peşinde ben olurum, diğer arkadaşlarımız olur. Muhakkak size geri dönüş sağlarlar ve uygulamalar hakkında, bahçeniz, tarlanız, bostanınız hakkında bilgi alabilirsiniz. Bunların hatırlatmasını da yapalım. Tabii meyve ağaçlarına da nasıl uygulama yaptık? Bunları da hani kaç litre suya ne kadar su sarf ediyordunuz, ne kadar ürün kullandık?
Evet.
İzleyicilerimize bunları da aktarmış olalım.
Şimdi meyve ağaçlarına 800 kiloluk ayrıyetten bir ilaçlama makinem var. Ona genelde bir 3 kilo kadar koydum. Bizim zaten dönüm olarak değil, tarlanın kenarlarına diktik zeytinlere, ağaçlara. Öyle öyle kullandım. Hatta başka bir yerde bir arkadaşıma tavsiye ettim. O domat da kullanmış. Geçenlerde aradım, dedim bir fark gördünüz mü dedim. Mustafa dedi çok fark gördüm dedi. Kullanacağım tekrar dedi yani. Biz domat dikmiyoruz yani. O domat da kullanmış.
Burada artık tarlamızı, bahçemizi gören komşularımıza da tavsiye durumu tabii ki oluyor.
Evet.
Bunun neticesinde komşularımız da deneyerek farkını görüyor.
Tabii herkes
Onlar da bize ulaştığında yine onlara da yardımcı olacağız.
ya, kullanan bir insan buna bir daha bırakmaz yani. O kadar söyleyeyim yani. Bir sefer kullandıktan sonra yıllarca artık daha iyisi çıkmadığı sürece <laughs> kullanacağız.
Daha iyisi demişken tekrar hatırlatmasını yapalım. Biz bir önceki programda da izleyicilerimize aktardık. Her zaman söylüyoruz, ürünümüz sadece basit bir bor menşeli sıvı gübre değil. Aslında içerisinde bitkinin ihtiyacı olan tüm elementler var. Tek başına yeterli olabilen bir ürün diye. Buna 17 element ve amino asitler vardı.
Evet.
18 oldu. Yeni geliştirmeye de devam ediyoruz ürünümüzü.
Çok iyi.
Hem ürün yapısında da aynı zamanda hani kendimiz de bazı şeyleri kabul ediyoruz. Çok yoğun olduğu için çökme problemi oluyordu. Bunu da aşıyoruz. Yeni ürünlerimizde bu problemin de üstesinden geleceğiz.
Baştan konuştuk ya <clears throat> yayını çıkmadan evvel. Drone'la şey olacak. Çünkü biz buğday tarlalarına yağışlı oldu mu giremiyoruz. Traktörle de giremiyoruz. Drone'la güzel atım olduktan sonra buğday tarlalarına devamlı, çünkü bizim burada drone çok. Son ilaçlamalarda hep drone attık. Bir şey yapmadıktan sonra, sıkıntı yapmadıktan sonra buğdaya 3 uygulama rahat drone yaparız yani.
Tabii burada teknolojinin nimetlerinden de faydalanmak gerekiyor.
Evet.
Yeni teknolojilerle bahçelerimize uygulama sayısını da ya da uygulama dönemlerini kaçırmama adına güzel bir tecrübe. Şimdi biraz da bölgemizden bahsedelim çünkü yolda şöyle bir cümle kurmuştunuz. Başka hiçbir yerde olmayan çırçır fabrikası sayısı var burada diye.
Evet, burada
Bunu da açıklayalım izleyicilerimize.
genelde bizim Eskiden köyde Büyükşehir Yasası'nda mahalle oldu, <clears throat> Kesik Mahallesi oldu. Burada 3 sırçır fabrikamız var. Dördüncü de yolda Tariş <laughs> getiriyor. Genelde bizim burası genel pamuk bölgesidir. Biz tamamen hep pamuk dikerdik. Su sıkıntımız olduğundan biraz artık buğdaya gün döndüğe döndük yani. Allah bol yağış verse yeniden her taraf pamuk olur yani. Genelde biz pamukçuyuz.
Bölgede suyla ilgili problem yavaş yavaş başladı sanırım.
Geçen yıldan beri başladı. Çünkü Gördes Barajı'nı yaptılar, Göl Marmara'yı kuruttular. Demirköprü Barajı'nın önüne 60 tane şey yapmışlar, gölet yapmışlar. Demirköprü Barajı'nı kuruttular. Hep plansız, programsız her tarafa sulayacağız dedikleri yerde. Burada şimdi biz susuz kaldık.
Kaynaklarımız aslında köylerimize ya da arazilerimize çok rahat ulaşılamadı diyebiliriz.
Evet, şimdi biz genelde derin sondaj vurmaya başladık. Bizim burada 50 metreden başlıyor, 150 metreye kadar hep derin sondajlar var. Allah nasip ederse bu sene yani sulamanın %50'sinden fazlasını derin sondajlarla yapacağız. O da ayrıyetten bir maliyet. Bugün mazotun kilosu 23 liraya geçti. Bu nereye kadar sürdürülebilir yani? Bir de o var. Bu maliyetlerle.
Tabii şimdi diğer girdiler var, işçilik maliyeti var, mazot masrafı var. Peki şimdi karşılaştırma yapmış birisi olarak gübre maliyetlerini de karşılaştırabilir miyiz? Ekobor'la diğerleri arasında sizce dönüm bazlı nasıl bir fark oldu?
Şimdi ben dedim ya 25 kilo bir 3, 15 kullandım, bir daha yeni kullandım ama. Öbür gübrelere üstten kasacağım. Biz genelde pamuk tarlalarına çoğu yani Türkiye'nin öbür bölgede bize yalan söylüyor, yalan söyler diyordur da biz zaten buğday 120 kilo gübre atıyoruz dönüme. Pamukları da genelde 100 kilodan aşağı hiç atmıyoruz.
Ki hani taban gübrelerinin fiyatı da ortada.
Taban gübresi atıyoruz, üre gübresi atıyoruz, ayrıyetten nitratı atıyoruz. Genelde yani bizim bu yörede yani Menemen yöresinde pamuk tarlalarını 100 kilodan aşağı hemen hemen kimse atmaz yani. %90'ı 100 kilonun üzerine çıkıyor.
Buradan da hesabı kendimiz yapabiliriz.
Şimdi ben bu yerde bir 50 kilo gübre kasacağım. 50 kilo gübre bugün maliyeti 500 lira.
En kötüsü.
En kötüsü ki ben gübrelere bunun böyle olacağını tam bilmediğim halde bir arkadaş biraz tüyo verdi. Gübreleri hepsini ucuz aldım desem yeri var yani. Üre gübresini ben 280 liradan aldım. Nitratları o günün birinde 230 liradan ne aldım yani. Kullanacağım gübrelerin hepsini sezonun başında aldım.
Tabii önceden toplu alımlar.
Daha doğrusu sezonun başında değil de pamuk sezonunun bitiminde aldım. Oradan bir karım var ama yine de Yani bu gübrenin pahalılığında çiftçilerin işi doğudan batıya, güneyden kuzeye hepimizin işi çok zor.
Burada da aslında yine hatırlatmasını yapalım. Ekobor'la şimdi tabana uyguladığımız sizin 750 mililitre dekar bazındaki ürün kullanımı diğerleriyle karşılaştırıldığında hani devede kulak diyebiliriz herhalde.
Çok çok düşük. Bir de bugün çapıcı, bu yerden çapıcılar çıktı. Yani 10 günden beri çapaya gidiyorlarmış arkadaşlar. Abi dedi, bu yer çok farklı. Çapıcılar kendisi ben dedim bu yere böyle böyle ki dedim baştan inanmayarak attım dedim. <laughs> Güldü yani. Ekobor attım bu yere dedim, inanmayarak attım dedim. Sonradan geri dedim baktım hiç her sene bu yerin dedim, ona da söyledim. 7-8 dönüm kuruyordu. Hiç kuruma yapmadı dedim. Gelip gittikçe arkadaşlar da senin bu yerin rengi değişik diyorlar. Yani çünkü kara yeşil pamuk yani. Öbür yerler hep köyde yanlar hep açık yeşil.
Evet, şimdi bunu üreticilerimize her zaman söylüyoruz. Ürünlerimizin renginde doğrudan bir fark görüyoruz. Bunun sebebi de aslında Ekobor'u diğer borlu gübrelerden ayıran o %5'lik bor içerebilmesi. Bor bitkinin kökünden en ucundaki yeni sürgüne kadar tüm hücrelerde kullanılır. Yeni hücreler sağlıklı ve güçlü oldukça bizim hücrelerde, yani daha doğrusu yeşil bitkilerde rengini verecek olan klorofil dokusundan tutun da tüm aksamlarda bir güç ve canlılık gelişir. Bu güç ve canlılık da doğrudan yaprakların rengine, sağlığına, bitkinin gücüne, kuvvetine sirayet eder. Bunu görebiliyoruz ki şimdi çapacı deyip geçmeyelim. Çünkü bölgedeki her tarlaya neredeyse girip çıkıyorlar.
Tabii.
Gözlem yapabilmeleri, her şeyi, her bölgeyi karşılaştırabilmeleri çok olası. Çünkü gözle görüyorlar. Burada sadece peki bitkinin renginde mi yoksa geçtiğimiz yıllarla toprak yapısında da bir fark az çok oldu mu?
Şu anda toprak yapısında pek fark var desem yalan söylerim yani. Çünkü bir seferde bu hemen belli olmaz ama birkaç sene buna kullanırsak o zaman daha iyi net şekilde belli olacak yani.
Tabii burada da aslında yine söylediğimiz, hatırlatmamız gereken şey %45 bir organik maddemiz var. Ürünün içerisinde toprağın düzenlenmesi adına biz düzenli uygulamayı sürekli doğru oranla, doğru zamanda düzenli uygulamayı tavsiye ediyoruz. Bunu yapacağız.
Şimdi ona da söyleyeyim yani biz daha evvel de borlu ürün kullandık. <laughs> Çünkü bu borlu mineraller, yaprak gübreleri kaç yıldan beri var. Onlardan kullandık, hiçbir fayda görmedik.
Onu da söyleyeyim yani. Daha evvel yani ben 3-4 yıl evvel de kullandım borlu yaprak gübrelerini. Onlardan hiçbir fark görmedim, bıraktık.
Bu da aslında yine bizim %5'lik bor oranının kullanılabilir olması.
İşte evet, zaten %5 olduğu için ilk baştan dedim bir kullanayım dedim. Çünkü öbür günlerde hep %1, genelde hep %1 oluyor. O da toprakta mahsulde hiçbir fark yaratmadı yani.
Bu da ya kullanılabilirlikle alakası var. Çünkü organik maddemiz, toprak yapımız kötüyse, sıkışıksa, organik maddemiz azsa ya da bazı elementler eksikse, bor çünkü tek başına hareketli bir element değil.
Tabii.
Diğer elementlerle birleşip hareket edebilmesi gerekiyor. Tabii sizin attığınız önceki gübreler hep diyoruz çok çok kaliteli, çok çok pahalı markaları almış olsanız bile bitkinin alabileceği diğer şeylerle tutunmasından dolayı üçte biri gibi bir şeydir, orandır. Bu oranı daha fazlaya çıkartmak için farklı ürünlere tekrar para vermeniz gerekiyor ve kullanılabilir hale geçmediği sürece bizim topraklarımızda birikip sıkışma yaratacak. Bu sıkışma neticesinde sonradan attığınız ürünler onun üzerine tekrar tekrar binecek. Yani bunların çözülmesi lazım. Bizim az önce bahsettiğimiz o 18 kalem üründen bazıları da serbest amino asitler. Bunlar sayesinde bu çözülme olayını da hızlandıracağız. Bu çözülmeyle birlikte topraklarımız belirli bir süre sonunda organik yapıya kavuşacak. Tavı dediğimiz, yani olması gereken yapıya kavuşacak. O sıkışmadan hem bitkilerimizi hem köklerimizi hem de topraklarımızı kurtarmış olacağız. Çünkü bu artık geleceğe yatırım oldu. Çünkü topraklarımız Türkiye'nin her yerinde maalesef ki organik madde bakımından çok zayıfladılar. Bu zayıflığın en büyük sebebi de çok fazla kullanılan kimyasal birikimi. Bu birikimden ne kadar çabuk kurtulursak topraklarımız da, geleceğimiz de, bitkilerimiz de o kadar hızlı kendine, özüne dönecektir diyoruz.
Çok doğru söyledin. Çünkü biz yıllardan beri çok aşırı kimyevi gübre kullanıyoruz. Herkes yani Menemen Ovası olsun, Söke Ovası olsun. Hele pamuk tarlaları aşırı gübre kullanılıyor. Şu 8-10 yıldan beri buğdaylar da aşırı gübre kullanmaya başladık. Daha evvel biz 50 kilo gübreli buğdaya hasada geliyordu. Ama şimdi bilmiyorum artık tohumlar mı değişti, iklim mi değişti? <laughs> Çünkü 100 kilodan aşırı gübre atan yok. Ben de bu sene 70 dönüm buğday var, 120 kiloya yakın gübre attım. Ki bir yerde 127 geçti.
Doğru.
Şimdi, hatta Maraşlı bir arkadaşımız var. Onun yerine dikiyorum ortak. Baktım ben baştan dedim ortak dikelim dedim. Biz dedim 100 kiloya geçiyoruz. 120 kiloya da bazen geçiyoruz dedim. Ben dedim bu gübreye dedim senin önüne koydum dedim. Bana dedim yanlış anlama mı hırsız dersin dedim. Çünkü sizin o yanlarda dedim, bu gübreyi kimse kullanmaz. Yok abi olur mu dedim. Sen ne dersin o geçen sene de buğday diktik o yere. Şey yaptım, kağıda verdim. Bir baktı. Abi dedi ama gübre kullanmışık abi. <laughs> Dedim kullanmasak olmaz. Doğru söylüyorsun dedi. Bizim yerler dedim zayıf yerler. Artık gübre zayıflattı. Devamlı kimyevi gübre ata ata artık yerler doyuma ulaştı. Doyumdan fazla ulaştı yani.
Öyle. Maalesef işte dediğimiz o bitki alamadığı birikimi oldu, sıkışma oldu ve toprak yapısı artık organik halinden yapay bir sert bir tabakaya dönüştü. Burada üreticilerimize tekrar pamukla ilgili kullanım detaylarını da hatırlatmak istiyorum ben. Burada ilk uygulamamız taban gübresi olarak dekara 750 mililitre şeklinde yapıldı. Önümüzdeki günlerde üst gübrelemeye başlayacağız. Bu üst gübreleme dönemi de 4 yaprak dönemine geldiğinde artık bitkilerimiz bir karış boya geldiğinde olacak ve bundan sonra hasata kadar 20 günde bir tekrarlanacak ve muhtemelen 3 uygulama olacak bu üstten.
3 uygulama, evet.
Bu üst uygulamalarda da dönüm bazlı düşünecek olursak 250 veya 300 mililitre ürün yeterli olacak. Yani tabanda yaptığımızın hemen hemen yarısı kadar bir ürün yeterli olacak. Bu da yine gübreleme maliyetlerini oldukça düşürmüş olacak. Tabii ki burada meyve ağaçlarımızda da deneme yapıldı. Şunu da hatırlatalım. Buğdayda da uygulama şeklimiz pamukta olduğuyla aynı olacak. Ama meyve ağaçlarımızda özellikle badem ve cevizde, yani sert kabuklu meyve grubunda budama sonu değilse 100 litreye 500 mililitre, budama sonrası ise 100 litreye 750 mililitre dozajla uygulama yapıyoruz. Tüm bu uygulamalarda dikkat etmemiz gereken bir hususta çiçek dönemi, çiçek aksama ürünümüzü gelmesin, alttan kök bölgesine uygulama yapabiliriz. Siz bu uygulama dönemlerine ve dozajlara dikkat etmişsiniz zaten.
Evet, dikkat ettim. Zaten çiçekte kullanılmıyor. Hiçbir ilaç, ne yaprak gübresi ne bir zehir kullanılmıyor. Çiçekten evvel iki uygulama yaptım ben. Şimdi çiçekten çıkacak zeytinler yine bir uygulama başlayacağım yapma. Ondan sonra devam edeceğiz yani.
Tabii zeytinde de çiçek sonu dediğimizde de saçma büyüklüğüne, mercimek büyüklüğüne geldiğinde ve taç yapraklar artık tamamen kaybolduğunda yapacağız. Burada da 100 litreye yarım litre Ekobor yeterli olacak. Bu uygulamalar neticesinde aslında Ekobor'un hani toprakta, pamuk tarlasında hastalığa karşı iyi geldiğini gördük ama zeytin ağaçlarında ne gibi şeyler gördük? Şimdi orada da bir uygulama yapılmış. Sürgünde mi gördük? Halkalı lekeye karşı mı gördük? Nedir ya da oradaki yaprak rengi mi fark ettirdi? İzleyicilerimize aktaralım.
Şimdi Zeytinleri biz hiç gübre kullanmıyoruz. Bizim zeytinler zaten tarlanın kenarlarında, kanalların üstünde oluyor. Zeytinler gübresizlikten sapsarıydı. Ne zaman bunu kullandım, zeytin rengi hemen yeşerdi, kara yeşil olma başladı. Arkadan bir 20 gün sonra bir daha kullandım. Tamamen zeytin kendine geldi yani. Şu anda çok güzel üstünde tohur var. Memnunuz yani. O tohur da inşallah herhalde silme yapmaz yani, pek yapacağı da benzemiyor.
Tabii burada artık çiçek verdi ama çiçekler de bu gözlerde tutacak mı? Meyve karabiber dökümüne gelecek mi, gelmeyecek mi? Üretici tabii bunları merak edecek. Bu dönemleri de gözlemleyeceğiz. Biz bugüne kadar diğer çekimlerde de zaten zeytin programı çekmiştik, zeytini görmüştük. Böyle bir problemle karşılaşmıyoruz. Eski kullanıcılarımızdan da hep olumlu cevaplar geliyordu. Tabii burada sizinle de yine takibini yapmış olalım.
Zaten şu anda hiç zeytinde hastalık yok. Her sene yapıyordu hastalık. Şu anda hiç hepsi temiz yani. Ya bugün de arkadaşı gösterdim.
Halkalı leke de yok.
Abi dedi, çok temiz ağaçlar, zeytinler şeyler, hiçbir sıkıntı yok yani.
Çok güzel. Tabii burada son bir hatırlatmasını yapmak istiyorum bu noktada. Ceviz ve bademlerde de aslında bugüne kadar ürün alamıyorum şikayetiyle bir az güvenerek aslında deneme olmuş. Bu denemenin neticesinde şu an detaylarda da gözükecek bu ağaçlarımız. Son sonuç neydi? Onu da alalım.
Hani baştan şöyle söyleyeyim, hani sütten ağzı yanından yoğurdu üfleyerek girmişti. Çünkü bu yaprak gübresini Ekobora hadi artık bir kullanan son çare olarak. Çünkü ağaçları kesme niyetindeydim yani. O gözle görülür bir fark olduktan sonra hem zaten bu sene bilmem ama bir badem ağacından bir çuvaldan fazla şimdi göstereceğim zaten biraz sonra şey yapınca bir çuvaldan fazla badem alacağız yani, yıkılıyor üstü. Ceviz maşallah <laughs> ceviz inanın 3 tane bir yerde yapma başlamış.
Maşallah diyelim.
Yani hatta arkadaşı da gösterdim bugün, o da hayretti. Çok çok güzeldi yani.
Bu arada süremizin yavaş yavaş sonuna geliyormuşuz. Ben sizden izleyicilerimize aktarmak üzere son bir cümle alayım.
Valla son cümlem yani en azından bir sefer kullanın.
En azından deneyelim.
En azından bir sefer deneyin, kullanın. Ondan sonra farkı gördükten sonra zaten bırakamayacaksınız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Onur Bey.
Ey sevgili izleyicilerimiz, Ekobor ailesi olarak bugün İzmir Menemen'deydik. Mustafa Bey ile birlikte aslında onun deneyimlerini sizlere aktardık. Hem buğdayda hem pamukta hem de ceviz gibi sert kabuklu hem de zeytin gibi sert çekirdekli aslında pek çok ürün grubunda tecrübelerini sizlere aktarmış olduk. Ekobor ailesi olarak tekrar tekrar söylediğimiz Ve Mustafa Bey'in de size aktardığı üzere bahçelerinizin en azından bir kısmında, tarlalarımızın bir kısmında Ekobor'u deneyelim. Farkı kendi gözlerimizle görelim ve iletişim numaralarından bana ve arkadaşlarıma ulaştığınızda da size ürün kullanımı hakkında, bahçeleriniz hakkında merak ettiğiniz herhangi bir şey olduğunda yardımcı olalım. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.